İyi geceler. Türkiye'de fitne bol, futbol az demiştim. Her gün bir yenilik çıkıyor. Böyle saçma sapan olaylarla karşılaşıyoruz. Sinir sistemi bozuldu yine. Bir video görüntüsü paylaşmışlar. Mauro Icardi ile ilgili. Efendim, adam elini cinsel organına atmış güya. Yani öyle ahlaksızca işler yapıyorlar ki anlatılır ve anlaşılır gibi değil. Yani o bir flu bir görüntü ve el şöyle ani bir hareket yapıyor böyle. Yani spastik bir hareket. Normal bir şey değil. Ve oraya gittiği anda el böyle bir siyahlaşıyor. Niye öyle bir şey oluyor belli değil. İşte fotomontaj diyorlar, şu diyorlar, bu diyorlar. Bence fotomontaj değil o. Bir yapay zeka çalışması. İlkel bir yapay zeka çalışması. Bu 1-2 senedir yapılıyor. Fotoğraflar üzerinde, şeyler üzerinde, videolar üzerinde ve fotoğraflar üzerinde fake görüntü montajlaması yapılabiliyor. Yani hareket yönü değiştirilebiliyor kolun, bacağın, elin. İşte ne tür videolar çektiklerini de biliyorsunuz insanlara iftira atmak için. Bu fake videolardan biri. Bunu efendim Icardi ceza alsınmış, 4 maç almış bilmem Sadık Çiftpınar bilmem ne, bunu delil olarak sunmaya kalkmışlar ya. Kendi hesaplarından paylaşmışlar. Şu yaptıklarına bak, çirkeflikte sınır tanımıyorlar ya. Korkuya bak. Ulan ne kadar acı yani. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim, ben de şey olacağım. Ne kadar acı çektirmiş size bu adam ya. Tavanınıza çaktığı zaman. Perişan etmiş sizi. Korkuyorsunuz değil mi? Ama korkunun ecele faydası yok. Ve Galatasaray'da 10 hafta oynamadı Icardi. Ne değişti? Varsayalım sizin o fake videonuza federasyonun bilmem daha doğrusu federasyonun ceza kurulları ceza verdi. 3 maç, 4 maç neyse. Beşiktaş maçını oynamasın. Dertleri o ya şimdi. Hani Galatasaray orada puan kaybetmesi garanti olsun. Bak böyle ince hesaplar yapmayın. Ayağınıza gözünüze dolaşır. Fred'in yanında başka sakatlıklar da verirsiniz. Bak söylüyorum. Allah belanızı veriyor sonunda. Öyle ya da böyle veriyor. Son maçlarda şampiyonluk kaybetmeniz boşuna değil. Size günahların takımı denmesi boşuna değil. Hiç utanma yok mu ya? Adama niye iftira atıyorsunuz? Adamın üstüne su şişesi atıyorlar. Adam şöyle kenara çekiliyor, yürüyor, yoluna gidiyor. Orada bir el hareketi yapıyor böyle görüntüde. Görüntüde yapıyor diyorum çünkü ben görüntüyü birkaç kere izledim. Anlamadım yani hiçbir şey. Orada tam oraya giderken hep siyahlaşıyor.
Ve bunu almışlar kulüp hesapları bilmem ne işte Ankara Gücü ceza kuruluna sevkini isteyecekmiş. Ankara Gücü Fenerbahçe'nin uşağı mı? Hı? Sahada gücü yetmedi. Kenardan mı şey yapacak? Lan ezeceğiz sizi, ezeceğiz, ezeceğiz. Bu kadar terbiyesizlik, bu kadar çirkeflik olmaz ya. Bu nasıl bir acizliktir ya? Vik vik ötüyorlar. Çamur Şevket diye bir çizgi roman kahramanı vardı eskiden. Böyle ne yapsan bir çamurluk yapar, üste çıkmaya çalışırdı. Bunlar da o hesap. Yatay zekaların yapay zeka kullanıp çirkeflik üretmeleri. Başka bir şey değil. Ulan siz iki tane makarayı saramadınız. Kafanıza indi makara da koreografiden vazgeçtiniz ondan sonra. Galatasaray'da boy ölçüşemezsiniz o konularda. Yani o işin piri Galatasaray'dır. Makaranın da, şeyin de, koreografinin de, gerekirse sosyal montajın da. Bu nedir ya? Bu nasıl bir ahlaksızlık? Bu nasıl bir çirkeflik ya? Aklım almadı yani. Böyle akşam akşam bunu duydum. Böyle sinirlerim yay gibi gerildi. Yani kendimi küfür etmemek için zor tutuyorum. Yaptıkları iş iş değil ama yani öyle bir ortama gelmişler ki yani ne yapıp edip biz bunu sağ içi sağ dışı Galatasaray'ı bir türlü durdurmamız lazım. Çok güçlü çünkü diyorlar. Bak korkuyorlar. Galatasaray'ın eze eze yenemeyeceği takım yok Türkiye'de. Fenerbahçe dahil. Yerlerde sürünecekler. Bak gelecekler şeye, Seyrantepe'ye. Göreceksiniz. Geçen seneden beter olacaklar. Çünkü çok kin birikti Galatasaray'da bu çirkefliklere karşı. Adamlar resmen fesat bahçe olmuşlar ya. İşleri güçleri fesatlık. Nasıl bir kurnazlık yapıp da şeyle katakulliye getirebiliriz. Yani var diyorlar. Galatasaray'ın gollerini iptal ettiriyorlar. Penaltıları verilmiyor. Kendileri bedava penaltı alıyor. Verilmesi gereken penaltı %100, %1 milyon penaltılar verilmiyor. Yetmiyor. Bir de oyuncumuza ceza verdirmeye çalışıyorlar. Niye? Adam futboldan soğusun, lanet olsun desin. Öyle mi? Lan gene tavanınıza çakacak lan. Sizde Serdar Dursun var lan. Güvendiğiniz adama bak. Yani bu olacak şey değil. Olacak şey değil. Ben aslında bugün hiç futbol videosu çekmeyi düşünmüyordum ama bu bir futbol videosu değil, fitne bol videosu. Burada açıkça fitne üretilmiş ve onu servis ediyorlar bir de sosyal medyada. Bir de bazı Fenerbahçe yöneticileri hani şu adı şeyle yargı mensuplarına rüşvet verdi diye geçenler de dahil paylaşım yapıyorlar. Efendim Galatasaray Icardi ceza kuruluna sevk edilecek miymiş? Niye edilecek ya? Adamın kafasına şişe geliyor. Kaçıyor. Yürüyüp yoluna gidiyor. Sen o kolu montajlıyorsun bu şekilde. Böyle bir ani hareket yapıyor. Orada da bu el simsiyah oluyor yani. Adamın eli böyle beyaz. Eldiven yok, bir şey yok. Yani belli. Ne halt etmeye çalıştığınız belli. Zaten birkaç tane paylaşım yapan hesap Bunu silmiş. Görüntüyü daha sonra silmiş. Kendileri de fark etmişler montaj olduğunu. Buradan medet umuyorlar ya. Ne kadar acısınız. Gelin yalvarın. Öpün adamın. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim. Yani atma bize, affet bize abi. Bu ne olur şampiyon olacağız falan deyin bari. He? Belki o zaman affederiz sizi, öyle mi? Vik vik öttüre öttüre, böğürte böğürte Seyrantepe'den çıkamayacaksınız gene. Geçen sene olduğu gibi. Hakem de kurtaramaz sizi. Kimse kurtaramaz oradan. Orada oraya bitecek, orada bitecek işiniz. O son maça kalırsa tabii. Oraya kadar dayanır mısınız bilmiyorum. Ama bu çirkeflikle her numarayı deneyeceğiniz belli oldu yani artık. Bu ne ya? Kendi kendinize gerilim yaratıyorsunuz. Niye Galatasaray'ın oyuncuların şeyini, insicamını bozalım? Sinirleri bozulsun, işte moralleri bozulsun. Yani hiçbir şey olmasa bile bir şey olmuş gibi şey yaratalım. Ambiyans yaratalım, hava yaratalım, öyle mi? Ya kardeşim, insanların şeyiyle oynamayın, sinir sistemiyle oynamayın. Bak binlerce, milyonlarca Galatasaray taraftarı var. Niye böyle şeylere tevessül ediyorsunuz ya? Bu kadar mı önemli şampiyon olmanız? Olmayın, 10 sene olmayın, ne olmuş? 12 sene olmayın, 13-14 sene olmayın. Biz de bekledik 14 sene. Değer mi bunlara? Hı? Değer mi? Yalancılığa, sahtekarlığa, kalpazanlığa değer mi? Hakemleri yaptınız yapacağınızı. Hakemlerle alacağınız puanları aldınız ama hakemlere rağmen işte Galatasaray kadar başarılı olamıyorsunuz. Galatasaray da yükseliyor. İnadına yükseliyor yani. Siz aşağı, Galatasaray yukarı. Farkındasınız değil mi olanların? Her sene aynı hikaye oluyor. Her sene aynı filmi seyrediyoruz diye yazıyorsunuz. Kendi Twitter hesaplarınızda görüyorum. Görüyorum, o korkunun ecele faydası yok. Bırakın artık çirkefliği. Bırakın artık Fesatbahçeli, Fenerbahçeli olun. Fesatlık yakışıyor mu? Yani ne diyeyim ya? Fitne bol böyle bir şey işte.